지수입니다.
Jennie Kim.
Rose.
Lisa Manoban.
Selam herkese. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle BTS, Blackpink ve ITZY'nin habere çıkması hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. TV100 adlı bir haber kanalı K-pop çocuklara cinsi bakımından iyi gelmediğini söyleyen bir haber yayınladılar. Yani bu kadarı da pes, başka bir şey diyemiyorum. Yani K-pop sadece şarkı türü bize nasıl zarar verebilir ki anlamıyorum. Neyse hadi o habere bir göz atalım.
İstanbul'da 3 kız çocuğu K-pop akımına katılmak için Güney Kore'ye gitmek üzere evden kaçmıştı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı işte yeni akım olan pop kültürünü mercek altına aldı.
Gençleri etkisi altına alıyor, akıma uyan evden kaçıyor. Dünyada hızla yayılan bu yeni akımın ismi ise K-pop. Bakanlık bu gizli tehlikeyi yakın takibe aldı. Güney Kore merkezli pop kültürü kısa adıyla K-pop birçok ülkede tartışma konusu. K-pop'un gençleri ailelerinden uzaklaştırdığı, cinsiyetsiz bir hayata yönlendirdiği tartışılıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, popüler kültür ve çocukların sağlıklı gelişimi konusunda çalışmalar yapıyor. Gündemdeki konulardan biri de K-pop. Son olarak İstanbul'da 3 kız çocuğu K-pop akımına katılmak için Güney Kore'ye gitmek üzere evden kaçmıştı. Bakanlık işte bu gizli tehlike görülen pop kültürünü yakın takibe aldı. Zararlı içeriklerin sosyal medyada yayılmadan kaldırılması için harekete geçti.